Tüm haberlerin ayrıntılarını saat yirmide ana haber bültenimizde bulabilirsiniz. Dönelim stüdyomuza. Su Politikaları Derneği Başkanı İnşaat Mühendisi Sayın Dursun Yıldız bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi tabii Su Politikaları Derneği e, diyoruz. Bu derneğin de başkanlığını yapıyorsunuz. E, önemli. Derneğin faaliyetlerinden olsa gerek diye düşünüyorum ben bu panel. Birazdan konuşacağımız panel.
Tabii, tabii ki. Evet.
E, Orta Doğu önemli bir e, merkez diyelim ve son zamanlarda da tabii ağırlıklı olarak savaşlarla aslında anılan bir bölge Orta Doğu. Fakat e, göçler var. Savaş belki en öncelikli göç nedeni ve şunu biliyoruz ki farklı nedenleri de var bu göçlerin. Bir tek savaş değil.
Evet, tabii.
E, bunlardan biri de işte sizin panelde konu ettiğiniz su, iklim değişikliği meselesi.
Tartışılan konu. Evet.
Biz de merak ediyoruz ne kadar etkili Orta Doğu'daki göçlerde e, suyun ve iklim değişikliğinin e, etkileri nedir? Bunu sizin panelinizin tabii ki sonucuyla birlikte öğrenmek istiyoruz. O bölgeden de gelen temsilciler vardı.
Evet.
Daha da net belki de durumu ortaya koydular.
Tabii ki bize o bölgeden davet ettiğimiz Lübnanlı gazeteci arkadaşımız da aynı şekilde e, bölgedeki koşulları e, çok net ifadelerde aktardı. E, ortaya tabii çok da parlak bir tablo çıkmıyor. Konuyu ele alışımızın sebebi şu. E, bölge iklim değişikliği etkisi altında e, stabil olmaktan uzaklaşabilecek bir bölge. Sadece savaşlar değil ama onun dışında gıda güvenliğinin, e, enerji güvenliğinin, çevre güvenliğinin sağlanamaması da ülkeleri güvenlik açısından zaaf içerisine sokabiliyor artık.
Hı hı.
Bazı paradigmalar değişti. yirmi birinci yüzyıl yeni paradigmalarla geldi diye açtık biz panelimizi. Panelimiz Hacettepe Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü ile birlikte gerçekleşti. Oradan da çok değerli hocalarımız katkıda bulundular ve panelimize uluslararası temsilciliklerden, Birleşmiş Milletler'den, Avrupa Birliği'nden ve büyükelçiliklerden çok yoğun bir katılım gerçekleşti. Bu da çok şaşırtıcı değil çünkü bölge sonuç itibariyle göç vermeye başladığında göç alan ülkeler sadece komşu ülkeler olmuyor tabii.
Hı hı.
Şu tartışılan konulardan bir tanesi de son zamanlarda Avrupa Birliği'nin göç konusunda Türkiye ile yaptığı anlaşmanın yürüyüp yürümeyeceği.
Tabii.
Bu konuda da ilgi oldukça yoğundu.
Önemli tartışmalar oldu. Örneğin büyükelçilerden, sayın büyükelçilerden e, Belçika Büyükelçisi ve Lübnan Büyükelçisi geldi. Onların göç ve göçmenlerle ilgili olarak çok önemli açıklamaları vardı. Bunları biz de orada e, duyduk ve konuya katkılarından dolayı da teşekkür ettik kendilerine. Onun dışında Avrupa Birliği, işte e, diğer sivil toplum kuruluşları geldiler ve konuya katkıda bulunmaya çalıştılar. Esas olarak değişen dünyanın değişen bir takım koşullarını tartışıyoruz biz şimdi. Bu değişimi algılamak gerektiği üzerinde duruldu panelde.
Hı hı.
Örneğin savaşlar değişti, vekalet savaşlarına dönüştü. Orta Doğu'da kimin kimle savaştığı konusunda şu anda çok net bir yaklaşım getiremiyoruz biliyorsunuz. Peki bu savaş noktasına e, bu bölge bu kadar büyük göçlerle nasıl geldi? Büyük bir göç dalgası nasıl oluştu? Onu işte araştırdık ve bu konuda yazılan bildiriler var. iki bin yedi yılından itibaren iki bin on bir yılına kadar verimli hilal dediğimiz Fırat ve Dicle'nin o arasındaki bölgeyi ve bir miktar çevresini kapsayan bölgede çok önemli kurak periyotlar yaşandı. Bu kurak periyotlar, üç adet kurak periyot yaşandı. Bu kurak periyotlar bölgede istihdamın tarımdan, tar, ta, daha doğrusu ekmeğini tarımdan çıkaran kişileri, özellikle tarım işçilerini, çiftçileri çok büyük oranda rahatsız etti. Bir kuraklık değil, ikinci ve üçüncü kuraklıklar, yaşanan iki bin yedi yılından sonra yaşanan ikinci ve üçüncü kuraklıklar, o insanların kendilerine bir başka bölgede iç göç olarak e, yaşam şansı, yaşama e, olanağı araması ihtiyacını doğurdu. Bu arada bir şey daha ifade edeyim, çoğu zaman bilinmez. Ee, Irak'tan da e, Irak karıştığı zaman Suriye'ye bu nedenle hem bu nedenle hem de diğer karışıklıklar nedeniyle göçler olmuştu. Tabii ki iklim değişikliği bu olayı doğrudan e, kitlesel göçü doğrudan e, etkileyen bir olay değil. Ama ona çok önemli bir altyapı hazırlayan olay. E, bölgeden gelen arkadaşlarımız o bölgede yeraltı su seviyesinin Suriye'de beş yüz metreye kadar düştüğünü bu kuraklıklar sonrasında açıkladılar. Yani bu çok önemli bir rakam bizim için. Böyle olunca e, hiçbir şekilde tarımın yapılamaz hale geldiğini, maliyetinin çoğaldığını ve bölge insanının kendi e, günlük geçimini tarımdan çıkaramadığını, sağlayamadığını gördüğünüz zaman tek yol kalıyor önünde, göçmek. Önce iç göçe tabi oluyor.
Sonra da oradan savaşların ve ortamın etkisiyle e, yurt dışına göçmen olarak gitmeye çalışıyor. Bu durum işte e, bundan sonrası için ve bugün için nasıl gerçekleştiğini incelememizin sebebi bundan sonra ortaya çıkarsa nasıl önlemler alınmalı, ortaya çıktıktan sonra değil, ortaya çıkmasından önce neler yapılabilir onu tartışmak idi. Bu konu detaylı bir şekilde panelimizde tartışıldı. E, esas olarak e, Sayın Metin Çorabatır da e, bu konuda uzman isimlerden bir tanesidir. Kendisi çok değerli açıklamalar yaptı. E, konunun e, tabii birbirini tetiklediğini, örneğin iklim değişikliğinin, kuraklığın, iklim değişikliğinin kuraklığının e, bölgedeki insanın yaşamını, üretimini, bunun sosyal huzursuzlukları, sosyal huzursuzlukların da bölgede karmaşa yaratmak isteyen bir takım güçlere e, olanak tanıdığını ifade etti ve bu zincir sonunda kitlelerin çok büyük dalgalar halinde göç etmesine neden olduğunu ifade etti. Bu gerçekten do- çok doğru bir yaklaşım ve önümüzdeki dönemin de tehditlerinden bir tanesi. Önümüzdeki dönemde iki tehdit var, iki önemli tehdit olduğunu düşünüyoruz. Bir tanesi iklim değişikliğinin ortaya çıkardığı belirsizliklerle az gelişmiş ülkelerin baş edememesi. Bu ülkeler arasındaki gerilimi arttıracak diye endişe ediyoruz. İkincisi de bütün bunlardan kaynaklanan şekilde yapılan projeksiyonlar, bugün beş milyon kişinin göç ettiğini biliyoruz, ortalama bir yaklaşık bir rakam. Ama yapılan projeksiyonlar iki bin elli yılına kadar iklim değişikliği nedeniyle göç eden kişilerin sayısının iki yüz elli milyona ulaşacağını söylüyor. Şimdi bu kolay kaldırılabilir bir nüfus e, değil.
Yani orada e, bu iç karmaşa e, dinse, dursa, her şey normalleşse dahi mi böyle bir e, sonuç karşımızda?
Çok güzel, çok güzel bir nokta. E, bu konu da tartışıldı. Özellikle ben sordum. Yani şöyle dedim, siz e, oradan gelen arkadaşlara e, bölgedeki e, göçmen kamplarını sık sık ziyaret ediyorsunuz. Evet, bu ziyaret sonunda e, oradaki insanlar durum düzelse sizin dediğiniz gibi e, tekrar kendi evlerine dönmek isteyecekler mi?
Hı hı.
E, şöyle cevap geldi. Biliyorsunuz Lübnan göçmenlerin iki milyona yakın göçmeni besleyen bir ülke ve çok çok rahatsız durumdalar.
E, dediler ki Filistin kamplarındaki bütün Filistinliler bir gün Filistin'e geri dönmek amacıyla yaşıyorlar. Bu inançla yaşıyorlar. Ama onun dışındaki Suriye göçmenlerinin böyle bir niyetleri olsa da bunun çok fazla gerçekleşebileceğine ve sürdürülebilir bir şekilde kendi yaşamlarını orada idame ettirebileceklerine artık inanmıyorlar. Bu başka bir kapı açıyor. Yani dünyanın bir bölgesi bir şekliyle etnisite açısından, ne bileyim oranın işte yerleşimcileri açısından, yıllardır orada toprak sahibi olmuş kişiler açısından değişiyor. Nereye doğru? Batıya doğru. E bu hep mi böyle olacak? Bir şey daha ortaya çıktı. Sadece göçler Orta Doğu'dan e, değil ama aynı zamanda Afrika ülkelerinden de e, çok büyük oranda gerçekleşmeye başladı deniyor. Örneğin Kuzey Afrika ülkeleri biliyorsunuz Akdeniz'i kullanarak Avrupa Birliği'ne ulaşmaya çalışıyorlar. Yani tablo aydınlık değil. Bu aydınlık olmayan tablonun bizle olan ilişkisi, suyla olan ilişkisi ve su politikalarıyla olan ilişkisi de şu. <clears throat> Türkiye bölgeye akan iki önemli nehrin, Dicle ve Fırat nehirlerinin kaynağı durumunda. Şimdiye kadar bu Dicle ve Fırat nehirlerinden gelen suyu barajlarda toplayarak aşağıya daha az su vermekle itham edilen bir ülke Türkiye. Ama hiçbir zaman suyu politika aracı olarak kullanmamış bir ülke aynı zamanda. Bunu her zaman söylüyoruz. Gönül rahatlığıyla da söyleyebiliyorum. Çünkü şimdi ifade ettiğimiz şey bizim de Su Politikaları Derneği Hidropolitik Akademi olarak önümüzdeki dönemde Türkiye'nin bugün yaptığı barajlar, bugüne kadar yaptığı barajlar sadece kendisi için değil, bölgenin, tüm bölgenin gıda güvenliği için, biraz önce sorduğunuz soruda geri dönen göçmenlerin geri dönmek için, gerçekten vatanına geri dönmek için, evine geri dönmek için niyetli olan göçmenlerin gıda güvenliğini sağlamakta çok önemli bir rol üstlenecek. Hangi proje? Güneydoğu Anadolu Projesi. Bu nedenle göç, bundan sonra ortaya çıkacak olan durumun e, Türkiye'nin suçlanması şeklinde değil de artık Türkiye ile ortaklaşa bir e, plan yapmak ve bu planı uygulamak şeklinde gerçekleşmesi tüm bölgeyi rahatlatacak. Aksi takdirde önümüzdeki dönemde su kaynakları bölgede istikrarsızlığı besleyen en önemli unsurlardan biri olmaya devam edecek. Şimdi bile çekilen sınırlara baktığımızda halihazırda bölgenin geleceğinde nasıl bir devlet yapısının oluşacağını pek fazla kimse söyleyemiyor. Ama bir federalizm dahi olsa, federal bir yapı da olsa çekilen sınırlara baktığınızda su kaynaklarının çok önemli bir şekilde dikkate alındığını görüyorsunuz. Aksi takdirde yaşamı sürdürememeniz söz konusu orada. Bu nedenle Türkiye İklim değişikliğinin etkisi altında değil mi? Evet, biz de iklim değişikliğinin etkisi altındayız. Özellikle yaptığımız çalışmalar Dicle ve Fırat'ta bu iklim değişikliğinin etkisiyle akımlarda azalma gösteriyor. Bu konuda yaptığımız çalışmayı daha sonra açıklayacağız. Bilimsel bir çalışma gerçekleştirdik. Şu anda yaptığımız çalışma sonuçlandı ve değerlendirme yapılıyor üzerinde. Bu değerlendirmeler tamamlandığında konuyu bilimsel olarak işte bir platformda kişi ve kurumlarla tartışmak üzere gündeme getireceğiz. İşte buradan başlayarak, yani Türkiye'nin de çok rahat olmadığından başlayarak önümüzdeki dönemi birlikte planlayabilecek bir iradeye ihtiyaç var bölgede. Bu iradenin adı Birleşmiş Milletler mi? Pek emin değilim. Ama e, o zaman bir şey sormamız gerekiyor. Eğer bu iradeyi o bölgede barış ve istikrarı korup oluşturmak, şimdilik oluşturmak ve daha sonra korumak için bölgedeki su, enerji, gıda güvenliğini sağlamak üzere şimdiden bir işbirliği arayışına girmez isek eğer ve buna da Birleşmiş Milletler veya başka bir örgüt, başka bir çerçevede el atmaz ise e, ki biz bunun sivil toplum olması gerektiğini düşünüyoruz. Su Politikaları Derneği olarak sivil toplum bu ilişkiyi, bu koordinasyonu sağlayabilmek için çaba göstermeli. O zaman gelecekte eğer bunu yapamazsak gelecekte tablonun daha da karanlık olması ihtimali çok yüksek.
Aslında Türkiye burada kendine çok ciddi bir lider pozisyonu da belirleyebilir.
Bravo.
Yani
O kadar önemli bir noktaya temas ettiniz ki.
eğer doğru hani politikalar geliştirebilirse tabii.
Çok önemli bir noktaya, çok önemli. Zaten işin bam teli burası.
Hı hı.
Yani ben de hep onu söylemeye çalışıyorum. Biz suyu bir işbirliği aracı olarak kullanmaya niyetli bir ülke olduğumuzu ifade ediyoruz. Ama işi orada bırakmamak zorundayız.
Hı hı.
Sizin biraz önce ifade ettiğiniz gibi bir lider ülke konumu ama rahatsız etmeden çevreyi, ben suyumu bölgenin gıda güvenliği için Güneydoğu Anadolu projesinde kullanıp sizleri de bu konuda rahatlatmaya hazırım dediğinde ve bunu tabii ki bugüne kadar yaptığı, gösterdiği bu, şu, bu doğru tavırlarla destekle, desteklediğinde ortaya Türkiye'nin bir e, su gücü değil ama suyu yönetmekle elde edebileceği bir e, bir stratejik üstünlüğü çıkacak. E bu bizim için bölge barışı, bizim için olduğu kadar bölge barışı için de çok önemli olacak. İşte bu noktada biz Türkiye'de konunun uzmanlarının, sivil toplumun, strateji merkezlerinin, su enstitüsünün ve diğer bir, e, konuyla ilgili kurum ve kuruluşların ortaklaşa bir çaba içerisinde ve bir hedef belirleyerek birbirini tamamlayan adımlar atması gerektiğine inanıyoruz. O kadar önemli bir konu ki söylediğiniz.
Bakın aksi takdirde şöyle bir şey. Hı hı. Biz her zaman ifade etmeye çalışıyoruz. Diyoruz ki efendim biz Türkiye olarak size suyu vermemekle elde edebileceğimiz şeyin adı bir üstünlük olmaz. Ne olur? İstikrarsızlık olur. Çünkü orada yaşanan,
Bölge, aynı bölgenin aynı coğrafyanın içerisinde. İşte gördük de yani nihayetinde değil mi?
evet işte yani kesinlikle bunun sınır ötesine suyun verilmemesi şeklinde cereyan etmesi, böyle bir politikanın uygulanması imkan ve ihtimal dahilinde değil.
Suriye'deki bir gerginliğin Türkiye'yi nasıl etkilediğini.
Çünkü o bölgede oluşacak olan karmaşayı Türkiye engelleyebilmek için yüzlerce e, politika arayışına girmek zorunda kalıyor.
Hem bir taraftan da göçleri durdurabilmek için. Peki şunu sorayım. E, bu konuda tamam, hani siz Orta Doğu ülkeleriyle bir araya geldiniz, Büyükelçiliği de daha doğrusu e, temsilci olarak, ama e, bu işin e, madem Türkiye hani lider olacak, madem ülke Türkiye tampon bir bölge, hani Orta Doğu ve e, Kuzey yani Avrupa e, ayağında bir tampon bölge konumunda.
Doğru.
Avrupa Birliği açısından e, bu olaya bakış nedir? Yani bundan sonraki panelin ayağı e, bu şekilde mi gelişir acaba diye merak ettim açıkçası.
Evet. Evet, çok yine yine çok doğru bir şey söylediniz. Bakın e, Avrupa Güvenlik İş İşbirliği Teşkilatı konu konuyla ilgili olarak büyük bir ihtimalle bölge güvenliği ile ilgili çalışmalar gerçekleştirecektir diye düşünüyoruz. Biz de Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ile diyalog içerisine geçtik ve oraya bir proje önermeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu söylediğiniz noktayı önereceğiz. Çünkü çok önemli, bölgede suyun en az e, kayıpla biriktirileceği yerin coğrafyanın adı Türkiye.
Evet.
Bölgede verimli toprak olarak şu anda kullanılabilecek olan toprakların sulama kanallarıyla bezendiği bölgenin adı yine Türkiye Güneydoğu Anadolu Projesi. E, ve bölge bugün Arap dünyasının gıda güvenliğini sağlayabilecek kadar altyapıya sahip bir bölge. E bunun politikasını oluşturmak bu kadar zor olmasa gerek diye düşünüyoruz. Ama Orta Doğu öyle kayan kumların e, coğrafyası ki oraya adımınızı attığınızda hangi politika olursa olsun ilk önce sizi bir içine çekiyor. Çok doğruysa politikanız ancak kurtarabiliyorsunuz kendinizi. Şu anda Türkiye'nin de bölgeyle ilgili olarak yapmaya çalıştığı önce güvenlik politikası, daha sonra da yine bölgeye yönelik e, bu stratejilerini e, aşama aşama muhatap bularak, muhataplar şu anda çok net değil biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani e, değişebileceğini de düşünüyoruz ve bu da hidropolitiği de değiştirecek orada. Ama bu muhataplarıyla yine bölgede güvenilir bir e, stratejik güç olarak e, yol gösterebilecek bir konum elde edebilir.
Evet. Şimdi e, çok teşekkür ediyoruz. Son birkaç dakikamız kalmış ve bir e, soru var. Bunu da size yöneltmek isterim.
Ee, benim memleketimden gelmiş bu soru. Ee, arkadaşlarım da bana ulaştırdılar ki e, orayı da iyi bilirim.
Aa, ne güzel.
Seyfe Gölü.
Aa, evet.
E, Mucur'un Seyfe Gölü. Çok da güzeldir o flamingoların e, görselliği, görüntüsü. Yani bir inci idi orası. Ama e, bir kurtarıldı. E, tekrar şu an e, kurudu ve bununla ilgili de e, ne yapılabileceği yönünde bir soru size yöneltmem istenmiş. Ben de buradan e, ulaştırmış olayım ve e, yani yanlış tabii ki e, sulama nedeniyle, yanlış politikalar nedeniyle e, bu güzel canım gölümüzü biz sürekli kurutuyoruz.
Önce kurutuyoruz, sonra kurtarmayı.
Sonra kurtarmaya çalışıyoruz. Evet.
Yani bu maalesef sadece bize özgü bir şey de değil. Aral Gölü'nü önce kuruttular, sonra kurtarmaya çalıştılar. Ben hı hı. biliyorsunuz Aral Gölü'nü de gezdim, teknik inceleme yaptım orada. Şimdi Seyfe Gölü ile ilgili olarak e, tabii Devlet Su İşleri'nin e, ve e, Su Yönetimi Genel Müdürlüğümüzün çalışmaları var. Olmaması mümkün değil. Zaten bakın şöyle. Şimdi Seyfe Gölü'nün kurtarılmasını artık bundan sonra sayın izleyicimize de e, dinleyicimize de söylüyorum. Bundan sonra kimseye sormak durumunda olmayacağız. Böyle hani e, neden? Çünkü su yasası dediğimiz ve uzun zamandır beklediğimiz yasa eğer yasalaşırsa ki Haziran ayı içerisinde yasalaşması bekleniyordu. Hükümet değişikliği olması nedeniyle belki biraz ertelenir. Bu durumda havza bazında oluşacak olan e, havza yönetim heyetlerinde bu sivil toplum örgütlerinden de temsilciler olacak ve bizatihi orada o işletmeyi yapan kişiye sorup hatta sormayıp onu önlemek bile mümkün olacak. Türkiye'de su yönetimi olduğu gibi değişiyor. Umarım o zamana kadar Seyfe Gölü gibi göllerimizi ortadan kaldırmayız ve bu yasayı da bir an önce çıkartırız ve uygulamasını hızla gerçekleştiririz. Çünkü Seyfe Gölü gibi birçok gerçekten dünya cenneti alanlar bizim bu yasayla bağlantılı sivil toplumun ilgili kurum ve kuruluşların bir ortak yönetimini, birlikte yönetimini bekler halde.
Hı hı.
Havza bazında yönetime geçiyor Türkiye. Havza bazında yönetime geçmesiyle sivil toplum örgütleri, bakın görüyoruz tabii ki.
Ne güzeldir, evet.
Yani bu zaten bu çevrim bozulduğu anda dünyanın e, diğer nimetlerinden, e, teknolojinin getirdiği nimetlerden faydalanabilmek insanoğluna tatmin de vermeyecek diye düşünüyoruz. O nedenle gerçekten çok güzel. Zaten çevre dediğimiz şey bizim işte bu kuşlarla, böceklerle, toprakla, yani kirlenmemiş her şeyle ve yaşamını devam ettirebilecek şekilde birlikte yaşamamız değil midir?
Hı hı.
Onun için Seyfe Gölü evet kurtarılmaya çalışıldı ama daha sonra yine bir takım problemler yaşandı. Ama şimdi tekrar Avrupa Birliği'nin e, su e, çerçeve direktifi şartları da e, uygulandığındaki çevre hassasiyeti çok yüksektir. Ben su, e, su yasasını da inceledim. Orada da çok yüksek gerçekten.
E, ve katılımcı bir anlayışla yönetim geldiğinde o zamana kadar beklemek zorunda mıyız diye soracaksınız. Hayır, değiliz tabii ki.
Hayır. Hı hı.
E, gereken her türlü e, hassasiyeti göstereceğiz. Ama o geldiğinde iş daha kurumsal çözüme doğru ilerlemiş olacak.
Daha da devamlılığı sağlanacak belki.
Kesinlikle çevresiz bir dünya, kesinlikle hiç kimsenin yaşayabileceği çevre hassasiyeti olmayan bir dünya, hiç kimsenin yaşayabileceği bir dünya değildir. Herkes su kaynaklarımızı koruyalım der ama ben bir cümleyle bitiriyorum.
Buyurun.
Su kaynaklarımızı değil, dünyadaki su döngüsünün yani e, bozulmasını engelleyelim.
Hı hı.
Bu döngüyü ortadan kaldırabilecek olan şartları engelleyelim. E, bu aynı zamanda su, çevre, toprak, bütün kaynaklarımızın bize korunması olarak geri dönecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Çanakkale.